Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Mangolia yapacağız.
Evet arkadaşlar, videomuz banyoya yapacağız.
Evet arkadaşlar, ilk önce kalan keklerimizi mikserde geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, beş bardak sütümüzü tencereye koyduk. Şimdi kremasını yapmaya başlayabiliriz. iki yemek kaşığı unumuzu koyuyoruz. iki yemek kaşığı nişastamızı, nisas, nişastamızı koyuyoruz. iki yumurtamızı koyuyoruz. bir su bardağı şekerimizi koyuyoruz. bir çay bardağı kremamızı koyuyoruz. bir paket vanilin koyuyoruz. Ve karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, altını açmadan önce güzel bir çırptık. Şimdi altını açtık. Yine güzelce çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, kıvamı tam yerinde oldu. Şimdi bardaklarımızı servis yapmaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi kupamıza iki kaşık artık keklerimizden koyuyoruz. Şimdi kremamızı koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir de artık keklerimizden koyuyoruz. Şimdi süslüyorum. Ben damla çikolata koyuyorum. Çikolata. Siz de istediğiniz çikolata, çilek koyabilirsiniz. Sonuncu kupamıza da koyuyoruz. İki tane çilekli yaptım. Bu ikincisi. Evet.
Şöyle. Çok güzel oldu. Abone olup beğenmeyi unutmasın, unutmayın. Görüşürüz. Herkese afiyet olsun. Tavsiye ederim.